Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Ee, yine farklı bir girişim peşindeyiz arkadaşlar. Ben değil bu sefer. Ee, sizi şimdi tanıştıracağım biraz sonra. Ee, bugün arkadaşlar Hüseyin abim var benim. Onun bahçesine geldik. Ee, Hüseyin abim de salep yetiştirmek için araştırmaları yaptı etti. Ee, onun hakkında bayağı bir bilgi edindi. Bir senedir falan yaklaşık araştırıyor kendisi. Ee, nasıl olur nasıl olmaz diye. Bahçesinde küçük bir bölüme salep ekme kararı aldı. Ee, ben de bugün ona yardıma geldim. E, bizim kanalımızda da arkadaşlar hep böyle e, bilgilendirici içerikler paylaştığımız için bugün de dedik ki hani e, bu konuda yani çok bilinen bir şey değil. Bana da sürekli reklamlar çıkıyor ediyor falan Instagram'da, YouTube'da falan ama hani bilinen bir şey değil. En azından bunu araştırmış. Bu işe e, baş koymuş bir vatandaş bunu nasıl yapıyor? İşte neler bekliyor, umudu ne? Nasıl bir e, süreç bizi izliyor? Onlardan biraz bahsedecek. Ondan biraz bilgi alacağız. E, size de inşallah bu bilgilerin faydalı olacağına inandığım için bu videoyu hazırlayayım dedim. Ee, şöyle kamerayı çevireyim. Hem Hüseyin abimle sizi tanıştırayım arkadaşlar. Hem de nasıl yaptı, nasıl etti biraz bilgi alalım bakalım kendisinden. İyi seyirler, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Salep bahçesine, salep tarlasına geldik. Selamünaleyküm Hüseyin abi.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Sen nasılsın kardeş?
İyi, hamdolsun abi. Biz de iyiyiz işte. Keçilerle uğraşmaya devam.
İyi maşallah.
Abim e, sen şimdi bu işe nereden merak sardın? Yani aklına nereden geldi? Bize biraz bu konu hakkında bilgi verir misin? Yani belki e, videolarımızı izleyen insanlar da bu işlere meraklıdır. Belki yapmak ister. Ne yapmamız gerekir? Nasıl bir yol izlememiz gerekir? Şöyle görüyorum etrafa tel çekmişsin. İşte güzel böyle tahtalarla sandık gibi bir yer hazırlamışsın. Bunun amacı nedir? Bize bu konu hakkında biraz bilgi verir misin abi?
Şimdi bu salep, ben tır şoförüyüm zaten. Tırcıyım.
Evet abi, maşallah.
Bu işin esas kaynağı benim bir kardeşim var. O ayaklarından sakattır. İlla oraya bir salep ek, salep ek diyerek beni teşvik etti.
Evet abi.
Teşvik edince biz bu salebi ekmeye kalktık. Benim bu yasak bir şeymiş. Yani bunu gidiyorsun ilçe tarımdan
Ha, yasak derken izin alınması gereken bir e, ürünmüş yani.
izin almaz. Tabii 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 tabii. Bu e, ilçe tarıma varıyorsunuz. Orada dilekçe veriyorsunuz. İlçe tarım sizi yönlendiriyor yani. E, devletten izniniz çıkınca biz bir yıldır bekliyorduk bu izin için.
Evet.
İzinimiz geldi. Ondan sonra tohumlarını al dediler. E, tohumları Samsun'dan aldım. Orada
Tohumlara bakalım mı abi?
Bunlar böyle bir yumrudur.
Salep dediğimiz şey bu ya.
Salep, evet. Bunlar büyüyecek.
Yani pardon.
Ondan sonra altlarında e, ek kardeş verecek. İşte onlar yavru verecek.
Yavru verecek yani. Patates gibi bir şey o zaman abi.
Patates gibi. Aynen bu patates gibi. Bu çok suyu seven bir şey değil.
Hmm.
Buna bir can suyu veriyorsun. Can suyu verdikten sonra e, Nisan'ın sonuna kadar çiçek açacak. Çiçeklerini kırdıktan sonra bir ay bekleyeceğiz. Bir ay sonra bunun sökümünü yapıp bunda hemen bir gelir yoktur. Yani bu üç dört yıl bir süredir. Yani Mayıs'ta söktüğünleri, söktüklerini bir başka yere aktaracağız biz.
Hmm.
Tabii bu alt tarafa aktaracağız. Bu kireçli toprağı daha çok seviyor.
Biraz büyüteceksin yani burayı.
Tabii.
Nasıl bir toprak dedin abi orayı?
Kireçli toprağı çok seviyor bu.
Hmm. Yani hani diğer sebzeler gibi e, değil de biraz daha farklı bir toprak istiyor yani.
Her toprağı sevmiyor. Her toprağı sevmiyor. Mesela e, bize gelen fide. Bunu böyle alıp da direkt ekmiyorsun.
Ne yapıyoruz abi onu?
Bunu bir üstünü kopar diyorsun.
Hmm.
Kesiyorsun. Ondan sonra, evet.
Budama yapmak gibi bir şey yani.
Ondan sonra bunların hepsini onar santim.
Evet abi. Ha, ara mesafesi sağdan da soldan da önden de arkadan da onar santim.
Onar santim. Mesela bunun toprağını, şey yaprağını kopartmaya gerek yok.
Peki toprağı abi? Evet. Toprağın abi ne kadar şöyle bir herhalde üç dört santim altına dikiyoruz öyle mi?
Ancak üçer santim, üç veya da dört neyse. Ee, bunun yalnız üstünde elinizden geldiği kadar su biriktirmeyeceğiniz. Su olmayacak.
Ha suyu sevmiyor mu yani bu?
Bu yok. Bu suyla bunun çok, biz bu tahtaları ondan koyduk zaten. Bu yanları açacağız.
Hmm.
Ee, yağan yağmurda bunlar akıp gidecek. Bizim için toprak kaymasın amacıyla.
Yani. Peki patates gibi abi bunun da toprağını yani bunu ekmeden önce toprağını yumuşatman mı gerekiyor?
Tabi. Tabi biz burayı belledik. Buraya gübre attık.
Hmm. Belli yani şöyle toprağa baktığında yani şey gibi.
Altı çok kabarık. Evet.
Şöyle çok yani kaba duruyor. Gübre mübre bir şeye saçmamıza gerek var mı?
Tabi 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 tabi. Hayvan gübresi. Ee, biz hepsinden şey yaptık.
Sen yanlış bilmiyorsan burada e, tavuk yetiştiriciliği de yapıyorsun aynı zamanda. Yani tavuk gübresi falan da döktün mü yoksa tavuk gübresi ağır gelir diye e, mal gübresi mi?
Bu yok. Tavuk gübresi de attık. Evet. Tavuk gübresi de attık bunlara.
Hmm.
E, tavuk gübresi atmamızın sebebi tavuk gübresi yakıyor ama e, toprağı biraz daha kabartsın diyerek. Hayvan gübresinden hariç
Yani onu sadece böyle e, çok az bir miktarda herhalde verdin.
az az. Az. O yüzden e, bunu elinden geldiği kadar
Anladım, anladım abi. Peki abi bunun yani kazancı nasıl bir şey olacak? Yani sen bu kadar emek vermişsin, etmişsin. Yani gördüğüm kadarıyla öyle çok büyük bir alan da değil.
yok.
Yani hani bunu üretmek isteyen arkadaşlarımıza bir bilgi olsun. Ben de çok merak ettim işin aslı. Yani ben de kendim de belki senden gördükten sonra yapabilirim. Yani bunun e, maddi getirisi üç dört yıl sonra olacak dedin. Yani nasıl bir getirisi var? Bunun mesela e, yumrular oluştuktan büyük bir hale geldikten sonra e, patates gibi oluyor dedin. Yani Nasıl bunun fiyatı, pazarı, nereden bulacağız?
Şimdi bunu bunu ilk ben de sizler gibi başlarken e, Samsun'da bir arkadaşım var. Telefon ettim. Dedi ki senin oraya kaç dönüm? Ben dedim ki yedi buçuk dönüm. Bana döndü dedi ki ha sen Ayaş'ın sahibi olmaya çalışıyorsun.
Yani yedi buçuk dönüm ekilmiş olsa çok büyük getirisi var gibi yani.
Öyle deyince bir dönüm, bir dönüm, bir dönüm. Yani benim bildiğim İzmir'de Mado'nun herhalde üç buçuk dönüm falan herhalde.
Allah Allah.
Ben öyle biliyorum.
Hmm.
Koca Mado'nun üç buçuk dönüm. Ee, yalnız bu sıra e, Samsun tarafları biraz üç, üç buçuk dönümlere çıkmaya başladı.
Ha, onlar da çoğaltmaya başladı.
Başladılar onlar.
Ama onlar üretici sanırım yani. Çünkü sana da Samsun'dan geldiğine göre.
Tabi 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 bunların kooperatifleri var.
Hani
Bunlar ha ona da çok dikkat etmek lazım. O kooperatiflerde birkaç tanesi dolandırıcı. Yani bizleri, çiftçileri veya da emekçileri saf biliyorlar, hani dolandırmak istiyorlar ya.
hmm.
Aynı onun gibi. Ee, bu insan sabahleyin saat altıda terminalde otobüsten kendi getirdi. Ben otobüsten gittim aldım.
Hmm. Sen üreticiye herhangi bir arada bir para vermeyeceksin. Yani tedbir içinde buna mı dikkat etmek lazım?
Yok, yok. Yok, oradaki zaten arkadaşım senden iyi olmaz. Çok değerli bir arkadaşımdı.
Estağfurullah.
Onun da bir beş yüz metrekare yeri var.
beş yüz metrekare yer.
Evet. O da üretim yapıyor.
Aynı zamanda da üretim yapıyor böyle. Dağıtıyor, satıyor.
Mesela o bana dedi ki ben sana veremem. Niye veremem? Dedi ki ben daha çoğaltıyorum yerimi.
Hmm.
Bu dördüncü seneye girdi. O daha bir tane satmadı mesela. Bir kilo satmadı. Bu çok uzun bir şey.
Uzun bir süreç ama abi o zaman anlayabileceğim şekilde sana sorayım.
Uzun süreç.
Mesela şimdi bu torbanın içinde yaklaşık kaç tane tohum var?
Biz sözde iki yüz elli tane diye aldık ama adamlar fazla mı verdi?
iki yüz elli tane aldın. Peki abi yani ayıp olmayacaksa sana bunu kaç liradan aldın? Bunun iki yüz elli tanesi bir torbası.
Bunu biz e, artık K D V'li alıyoruz. Mecbur.
Ha, fatura kesmek zorunda bir de.
Tabii. İlçe tarım bizden bunu
He dedin ya zaten özel bir şey izinli falan.
ilçe tarım bunu bizden faturasını istiyor.
Devletin bundan bilgisi olması lazım.
Tabii. Tabii. Bu çok sıkıntılı. Bunun cezası yüz elli bin lira. Eğer ki izin almadan sen bunu ekersen, e, bunu da biri kalkar da şikayet ederse, jandarma gelir de e, olay yerinde tespit yaparsa bunun cezası yüz elli bin lira.
Allah Allah. Allah Allah. Peki bugün geldiler mi?
İstersen on beş tane olsun.
Anladım. Peki bugün geldiler mi sen bunu ekerce?
Geldiler. Tabii geldiler.
Hmm.
Aradım geldiler. Tutanaklarını tuttular. İmzalarını attılar.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Tohumlarını saydılar.
Ne güzel vallahi denetimli olmaz.
Sağ olsun orada Adem Bey var. E, bu işle ilgileniyor zaten. Bizim işimizle ilgileniyor. Ondan sonra da ektikten sonra can sularını ver. Şimdi can suyu falan vermedik. Ektikten sonra, bitirdikten sonra can suyu vereceğiz.
Tamamen işimiz bittikten sonra olacak yani.
Ondan sonra Adem Bey resimlerini çekip atacağız. Tamam abi biz işlemimizi bitirdik diye. Ondan sonra Allah'a kalıyor.
Anladım, anladım. Abi çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim kardeş.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben de videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü yardım edeceğim diye geldim Hüseyin abiye. Video çekiyoruz. Ee, bir an önce işimize de bakmamız lazım. Yani Allah nasip eder de inşallah bu önümüzdeki sene bu zamana mı abi tekrar böyle e, bu aktarım işi yapılacak?
Yok. Şimdi biz bunu e, kısmetse Nisan, Mayıs'ın ilk başlarında sökeceğiz, yerlerine aktaracağız. Bunları gene ekiyoruz.
Hmm.
Biz bunları e, tekrar biz yavrularını alacağız. Bu anaları e, gene dikeceğiz.
Peki anaları e, yavrularla beraber aynı yerlere mi dikeceksin? Nasıl onun, onun ekimi dikimi nasıl?
Yok. Şimdi yavrunun yerini ayrı hazırlayacağız gene.
Ha, analar o zaman geri buraya dikeceksin.
Gene anaları gene buraya dikeceğiz. Ondan sonra bunlar uykuya geçecek.
Evet.
Ta Ekim'e kadar, bu zamana kadar, yani bu zamana kadar diyeyim sana.
Ekim Kasım ayları diyelim o zaman.
Heh, Kasım ayları diyelim.
Şimdi Kasım ayındayız.
Ee, bu zamana kadar bunlar uyuyacak. Uyuduktan sonra bunlar yeşermeye başlayacak. Bu sırada zaten bu sene gibi eğer ki bir kuraklık olursa bunların da işi biraz şey. Ama köstüm bunu çok seviyor.
He, köstebeğe dikkat etmek lazım.
Köstüne çok dikkat edeceğim. Ee, biz de zaten bunu şu anda deneme amaçlı dikiyoruz. Yani işin açıkçası burada olur mu olmaz mı? Bir zaman biri gelmiş burada ekmeğe kalkmış. Ayaş'ta bunu bana ilçe tarımda söylediler. Sera olarak yapmaya kalkmış ama yapmamış. Gitmiş adam.
Hmm.
Bırakmış gitmiş. Ama ne için gitmiş? Onu bildiğimiz yok.
Abi yani her şeyden dolayı olabilir. Şöyle dediğin gibi üç dört yıl beklemek gerekiyorsa hani bir başka bir yerden bir gelirin olacak. Yani salep ben de dondurma yaptığım için biliyorum çok pahalı. Orijinalini biz mesela bu sene yalan olmasın da kilosunu e, üç bin liradan mı üç bin beş yüz liradan mı ne verdiler bize? Yani e, güzel bir parası var ama dediğin gibi o süreç biraz uzunsa e, o zaman da, o zamana kadar da idare edecek bir parasının olması lazım bir köşede.
Şimdi bir de e, bu dağda olduğu için biliyorsunuz bu dağ ürünüdür. Yani tabi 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 tabi.
Bu asıl orijinali bunun yabani değil mi?
Bunu şeyde e, Havza tarafında, Kastamonu tarafında bunu kaçak dağlardan toplayıp satarlar.
İlk aslında üretime başlama yöntemi bu, öyle mi?
Evet. Mesela ben de bunun için telefon ettim arkadaşlarıma. Dağdan özellikle tohum bulabilir miyim diye ama yok, onu herkes cesaret edemiyor. Mecbur bunu dağdan basa, ilçe tarım da zaten onun için geliyor. Bunu kaçak mı alıyorlar? Yani kaçak bir yerden mi almış? Yoksa gerçekten yetiştiriciden mi almış diye.
O yüzden fatura önemli.
Tabi. Tabi. Biz de bunu satarken faturayla satacağız zaten.
Anladım.
Öyle şey değil. Ee,
O zaman e, şöyle bir şey. Mesela biz hayvancılıkla uğraştığımız için abi bize keçi işiyle uğraştığımızdan dolayı şey verdiler. E, işletme belgesi verdiler. O zaman sana da bunun üretimini aktif hale getirdikten sonra salep yetiştiricisi diye bir e, oradan şey mi verecekler? İşletme mi?
Başladı.
Ha baş, açıldı şu anda, senin açılışın yapıldı.
Tabii tabii tabii. Bunu Ç K S'ni yaptırdık hepsini.
Hmm.
Ee, bunlar şu anda
Dur bir dakika, o zaman başa alacağız. Ee, sen buranın Ç K S'sini yaptırırken, kaydettirirken buraya ekeceğin ürünlerin içerisine dedin ki ben salep de ekeceğim.
tabii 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 tabii.
Orada beyanda bulundun.
Bunlar şimdi buraya artık bu saatten sonra e, geldiler.
Hmm. Her şey resmi yani. Sen rahatlıkla fatura kesebileceksin yani buna.
Tabii. Yo, yo, zaten faturası bunu satamazsın. Sen de bunu kimseye veremezsin.
Anladım, anladım.
Yani bunu genellikle
Yok şunun için sordum abi. Hani e, bir firma mı açman lazım? Bir, bir, bir ne bileyim bir dükkanın mı olması lazım? Hani fatura kesebilmek için bir e, bir mükellef olman lazım ya.
yani biliyorum neticede biz esnaf.
Vergi mükellef olman lazım ya.
Zaten bizim bir fatura başlangıç neyimiz var.
Tamam, senin kendi esnaflığın haricinde normal yapacaklar için diyorum.
Ha, çiftçi de çiftçi de bunu ilçe tarımdan izin belgesini aldıktan sonra e, T C'siyle satabiliyor.
Tabii.
İlçe tarım izniyle T C'siyle e, bunu satabiliyor.
Heh, amenna. Abi zaten Ç K S yaptırdığın zaman otomatikmen sen bir işveren gibi gözüküyorsun ya. Ee, Bağkur'u yatırman gerekiyor, bilmem ne yapman gerekiyor. Normal bir dükkan açmışsın gibi, bir e, şahıs firması en azından açmışsın gibi bir prosedürü uyguluyorlar zaten sana da.
Bunu e, şimdi burada e, neyi seyredeceği daha şu anda belli değil.
Anladım.
Olacak mı olmayacak mı? Bunlar ne kadar bizi gerçekten kontrol edecekler? Gerçekten bunlar gelip gelip inceleyecekler mi? Yoksa öyle bir formaliteden biz bir form doldurduk verdik mi? Yani bir geldiler öyle baktık gittik ama
Hmm. Ama şöyle bir şey abi, ben süreci biraz bildiğim için e, en azından seyircilerimize de bir bilgi olsun diye bunu aktaralım, söyleyelim. Şimdi sen e, bizim Ayaş'taki ilçe tarıma gittiğin zaman hemen tamam onay verelim işleme başlayalım dediler mi?
yok.
Ne oldu? O süreci bir anlatsana abi. Şimdi o süreç de biraz önemli. Çünkü sen de orada biraz bir <laughs> farklı bir durum yaşadın.
Ayaş'ın evet Ayaş'ın müdürünün yanına gittim.
İlçe Tarım Müdürü'nün.
İlçe Tarım Müdürünün yanına.
Evet abi.
Vardım, ilçe tarım müdürü bana dedi ki kardeşim ne için geldin dedi. Git ayet bize ne dedi.
Hmm.
Dedim ki bak müdür bey sen bana bir yazı ver. Bu arkadaş oraya salep ekebilir diye dedim. Ben gideyim ekeyim dedim. Ne demek dedi. E bunun dedim cezası var. Ne, ne cezası dedi. Müdür bunu bilmiyormuş.
Ha müdür farklı bir niyetle değil de bunu bilmediği için adam böyle yani söylüyor.
Yok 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 müdür bilmiyormuş. Adamcağız bunu bilmiyormuş. Ondan
Adam haklı o zaman abi. Çünkü Ayaş'ta yapan kaç tane ilk sensin herhalde. Yani daha senden önce de bir girişimde bulunan olmuş ama resmi olarak yapmaya çalışan şu anda sensin.
yani Ankara Orman Bakanlığı bunu biliyor muymuş ki?
Bırak Ayaş bilsin diyorsun.
Ayaş bilsin.
Ya.
Biz dilekçemizi vereli bir yıl olmuş. İzmir'den tam bizim dilekçe fes olacağı zaman İzmir'den bir bayan müdür gelmiş.
<laughs> Evet, bu süreç önemli. Evet.
Bu bayan müdüre bu dilekçeyi götürürler.
Son yani son aşama yırtıp atacaklarımız bizim dilekçeyi.
Ha, tarihi süresi bitecek artık yani.
Bitiyor. Bayan bakınca demiş ki bu gerçekten bu işi dört dörtlük yapıyor.
Hmm.
Bu dilekçe doğru demiş.
O zaman o tecrübeli biliyor ki yani böyle.
O İzmir'den gelmiş. İzmir'de zaten bu işi yapıyorlar.
He, nasibi görüyor musun?
Ondan sonra hemen Adem Bey'e oradan bilgi veriyorlar. Bu arkadaş daha sürece devam ediyor mu? Telefon edin bilgisini alın diyorlar. Bir de beni aradılar. Dedim ki ben sizden haber bekliyorum. Öyle deyince Adem Bey tekrar oraya bilgi veriyor. Kadın diyor ki tamam siz hiçbir şeye müdahale etmeyin. O her şeyi biliyor diyor.
<laughs> O zaman sen dilekçende yazdın bunların hepsini he abi.
Ona göre abi
Ben şu şöyle şöyle yapacağım, böyle böyle yapacağım.
ya ben bunu şimdi ekeli iki yıl olacaktı. Ben bu dilekçeyi bekledim.
Hmm. Sen de iyi sabretmişsin abi ya. Yani işin cezası olduğunu bildiğin için tabii ki bilinçli işte. Arkadaşlar bilinçli üretici olmanın güzellikleri görüyorsunuz.
Biz bunun bilmiyoruz.
Zahmetli ama sonu güzel.
Bunun şey olduğunu, e, cezalı olduğunu, neyini hiçbir şey bilmiyorduk. Ben aradım adamları, adamlara tohum siparişi verdim Samsun'a. Ondan sonra orada benim arkadaşım biz tohum siparişini yeni verince bana dedi ki ilçe tarımın dedi sana dedi, verdiği kağıdı gönder dedi.
Ha, tohum siparişi verdiğim vatandaş resmiyete döküyor işi.
He. Dedim ki hayırdır ne kağıdı ya? Dedi ki sen bunu biliyor musun? Hadi ben sana göndereyim tohumu, ondan sonra peşine de jandarmaya telefon ediyorum. Gelince yüz elli bin lira cezayı ödeyebilecek misin dedi bana.
Bak.
Abi ne diyorsun sen böyle mi?
Adam iyi niyetli.
Tabii.
Allah razı olsun.
Benim arkadaşım o, dostum yani.
Ne güzel. Ne güzel.
Ondan sonra hemen e, şey etti. E, bize bunlarda da o hep yardım etti. Bu tohumları almamda, e, oradaki o Hasbi Bey'le beni tanıştırmasında, e, ben burada hep bu tohumlar için bunları sıkıştırdıkça bunlar bana dediler ki sen boş yere acele ediyorsun.
Anladım.
Biz günü gelince sana göndereceğiz dediler. Hep. Bunun en dikkat edilecek şeyi, bunu ota boğdurmayacaksın.
Hmm, otuna da bunun
Eğer bunu ota boğdurursan istediğin kadar il, zaten ilacı pek şey yapmıyor. Ee, ne yaparsan yap kaybedersin. Bunu çocuk gibi
ilgileneceksin sürekli.
ilgileneceksin, erinmeyeceksin. Bunun otunu devamlı alacaksın. Bu senden su istemiyor.
Abi gübre döktüğün için illaki bunda ot çok olacak ya. Bizim de başımızda biz hayvan gübresi kullandığımız için sebzelerde biliyorum.
Tabii çok olacak. Çok olacak. Bunda ot çok olacak. Ondan sonra bu ot seni bunaltacak ama sen bunalmayacaksın. Canı sıkıldıkça buraya oturacaksın.
Sigara içiyorsan oturup bir de sigara yakacaksın.
Şa ya boş ver şimdi, sigarayı niye katıyorsun sen videonun içinde?
Ondan sonra yavaş yavaş bak bunları da kopartacaksın sen.
Budama yapacaksın yani.
Tabi bu videonun şeyini de unutmayalım bunları ki yarın bunlar
Tabii video çekiyoruz diye heyecanlanıp da dedim mi abi?
tabi tabi.
<laughs> Canını yerim, sağ ol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, salep yetiştirme ile alakalı bayağı bilgili bir abimize denk geldik. Yani e, bu konu hakkında benim gerçekten hiçbir bilgim yoktu. Ben de sizinle beraber bayağı bilgi edindim. E, yani bu işe niyetlenen arkadaşlarımız yani e, bizimle iletişime geçebilir. Bilgi veririz elimizden geldiği kadar. Hüseyin abim için aracı olabilirim. Yani Hüseyin abimle aracı olabiliriz. Yani e, ne gerekiyorsa ihtiyacı olanlara biz de üretim yaptıktan sonra tohum isteyenlere faturası karşılığında e, tohumlardan verebiliriz. Yani arkadaşlar Allah nasip ederse güzel bir girişime daha e, başladık bakalım. Rabbim inşallah sonuna kadar götürebilmeyi nasip eder. Abi çok teşekkür ederiz. Yani bize bu vermiş olduğun bilgiler için Allah razı olsun.
Rica ederim kardeş, sağ ol. Ayağına sağlık.
Yine böyle takıldığımız yer olursa geliriz abi, kapını çalarız, haberin olsun.
İnşallah iyi olur. Sağ ol kardeşim. Herkes gelsin.
<laughs>
Bizim kapı dost kapısı.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Bir su yok. Ama yeter ki üretilsin.
İnşallah inşallah değil mi, üretim için.
Üretilsin.
Abi kaç yaşındasın ne sorma sahip?
Ben elli altı yaşındayım.
Mesleğin de var, işin gücün de var ama hala ülkeye, vatana, millete hizmet etmek için üretim yapayım diyor, ne abi?
Bu saç sakalı bütün Hakkari'nin dağlarında arttı.
Ay maşallah.
Hep
Arkadaşlar ileride çok güzel videolar gelebilir. Hüseyin abimin kamyonuna binip biz de belki bir Hakkari, işte Mardin, Diyarbakır.
yok. Tamam ben ben artık yaşlandım. Orayı gençlere bıraktım. Çekildim oradan ben.
<laughs>
Oradan çekildim artık.
Ya nasip, hayırlısı. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani hani üretimin yaşı yok. Ee, gençlerimize inşallah bir örnek olur. Ya ben onu yapamam, ya ben bunu yapamam diyen çok çevrede insanlar, hani hepinizin vardır. İlla ki bizim de olduğu gibi sizin de çevrenizde öyle insanlar vardır. Yani bu videoları o insanlara göstermenizi tavsiye ediyorum. Yani yıllardan beri emek verip verip hayatla alakalı hiçbir telaşesi, derdi kalmamış bir vatandaşım bile ve abimizin bile görüyorsunuz. Yani tek tek buraya salep tohum ekeyim de bir faydası olsun, desteği olsun. Bunu da gayet resmi bir şekilde yapayım diye uğraşıyor. İnşallah yani girişimci arkadaşlarımıza örnek olur. Abi tekrar teşekkür ederim bizi ağırladığın için.
Rica ederim kardeş. Çok sağ ol. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bu tip içeriklerin devamı için e, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip arkadaşlarınıza gönderirseniz memnun oluruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.